Kulak çınlaması diye bize de Bursa'da çok geliyor insanlar. İşte bunu bana hallet diyorlar. Tek tıkla halleden varmış diyor. Tek tık yapıyormuş, hallediyormuş. İşte sana açayım videosunu göstereyim diyor. Şimdi tabii Zafer Hocam sen bize göre eğitim konusunda daha tecrübelisin. Yurt dışını da gördüğün için söylüyorum. Biz de aklımızın erdiği bir şekilde bu işi araştırmaya çalışıyoruz. Ben böyle bir şey göremedim bilimsel olarak. Hani böyle alıp da tek tıkla alıp bunu yapabilecek bir durum söz konusu.
Yok.
Biz orada çok zorlanıyoruz. Anlatmakta da zorlanıyoruz. Bence burada hastalar nasıl yapmalı? Bunun sonunu araştırmalı. Yani atıyorum manipülasyonu yaptırdın. Hasta yakınları için söylüyorum. Yani yaptırdın ama bir ay sonra tekrar çınlama geldi mi? Sesin atıyorum.
Bir gün sonra geliyor.
Atıyorum tabii. Yani ben kendim uygulamada hastalardan görüyorum ama geliyor mesela annesi, geçen bir tane çocuk annesini getirdi.
Hı.
Çok ciddi şey yaşamış. Yani burada sadece bu şey için söylemiyorum. Sadece manipülasyonla ilgili bir şey beklemek, hasta yakınları için yapabilecekleri bir şey, uzun soluklu bunun sonucunu beklemek zorundalar. Oluyor mu diye. Bu bir. Ticari olarak tıbbi bizim mesleki olarak şeyimize sığmaz zaten bu baktığınızda. Böyle bir şey yapmamalıyız diye düşünüyorum.